Kilk firmasından Oruç Gazi Bey ile bir röportaj yapacağız. Kendisi hem tasarımcısı hem kurucusu. Kendi tabiriyle tek kişilik dev kadro. Bir dinleyelim kendisinden hikayesini. Buyurun.
Kilk olarak 2010 yılında birkaç sanatkar arkadaşın bir araya gelerek yaptığımız bir sanat atölyesi oluşumuyla başladık Kilk'e.
Hı hı.
Daha sonra dedim ki arkadaşlar bu topraklar kalem ve yazı üzerine berkarar ama kalem üreten yok.
Evet. Evet.
Ne yapalım dedik. Ben dedim şurada atölyenin bir köşesinde yapayım. Olursa olur, olmazsa herkese kalem yapar bırakırım dedim. Sonra iş çığırından çıktı. Buraya kadar geldi yani.
İş başka bir yere geldi. Hepsi reçine değil mi bu kalemlerin?
Ondan sonra hepsi reçinedir. Tabii özel imalatlarımız da var. O özel imalatlarda daha özel malzemeler de kullanıyoruz.
Hı hı.
Gümüş, altın, altın kaplama, bronz vesaire şeylerde.
Platin uçta kullanıyorsunuz sanırım. Öyle bir şey.
Platin kaplama uç kullanıyoruz.
Kaplama uç.
Gümüş aksamlı kalemlerimizde altın sarı renginden kurtulmak için kıymetli bir madeni, kıymetli bir maden olan platinle kaplıyoruz altın uçlarımızı. Öyle bir şeyimiz var.
Fuarı nasıl buldunuz?
Festival burası.
Evet.
Burada yiyip içeceğiz yani. Karnımızı doyuracağız, ruhumuzu doyuracağız.
Evet.
Fuar olarak baktığımız zaman hep böyle bir iş odaklı bir şey oluyor. Festival dediğimiz zaman işin keyfi ve eğlencesi.
Daha eğlenceli, evet.
Ben çok yorgunum şu an mesela. Yani 10 gündür çocuklarımı göremiyorum.
Ama hiç belli etmiyorsunuz.
Ama belli olmuyor. Niye? Çünkü o keyif ve heyecan buradan geliyor. Onu söylemek istiyorum. Bu herhalde 6.'sı mı oluyor? 5.'si mi?
Evet, öyle bir şey.
Başladığından beridir katılıyoruz. Her sene bir önceki seneden daha çok şeyi bulduğumuz, firma olarak da bulduğumuz, aynı zamanda bir kalem sever olarak da bulduğum güzel bir organizasyon.
Evet.
Kalem severlerin ve hatta bütün herkesin Türkiye'de mutlaka kıymetini bilmesi
Gelip bir kere. Çünkü kayboluyor. Mesela ben 26 yaşındayım ve ben kendimden genç insanlara ve kendi yaşıtım insanlara bunu aşılamaya çalışıyorum kendimce.
kaybolur. Yani sadece kalem de değil ama yani organizasyon kendisi de önemli.
Dolma kalem ve yazı kültürü. Ha. Evet, tabii.
Yani organizasyonun altını çizmek istedim.
Ve tek bir şey bu. Dünyada ve
Dünyada böyle bir yer yok. Pen show'lar var vesaire var ama festival havasında geçen hem büyük markaların hem bizim gibi butik markaların hem amatör yapımcıların, amatör yapımcı derken amor kelimesinden geldiği için amatör.
hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani aşkla işini yapanlar.
Evet.
O yüzden ben de amatörüm bir noktada.
O zaman hepimiz amatörüz.
Amatör yapımcıların, kalem severlerin, mürekkepçilerin, defterlerin hepsinin bir arada olduğu
Rafine bir oluşum.
rafine bir oluşum. Memleket olarak bunun kıymetini bilmek zorundayız.
Yerimiz de çok güzel.
Şöyle bir şey yok yani yerimiz de güzel.
Müthiş bir yer.
Hani devlet destek versin kardeşim falan gibi bir şey yok. Sadece gelin tadını çıkartın, başka da bir şeye gerek yok yani.
Çok teşekkür ederim Oruç Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel. Fiyat listeniz neydi?
Ha pardon, çok teşekkür, öyle bir çok teşekkür ediyorum diye de gideceğiz artık.
Gidiyorum, yok.
Fiyat aralığımız tabii Penfest'te özel bir fiyatlandırmamız var. Bizim tabii yurt dışında da satış noktaları olduğu için biz uluslararası
Siz butik şeyleri mi dağıtıyorsunuz? Toplayan markaları mı dağıtıyorsunuz? Kendi yeriniz mi?
bizim Yani yaklaşık 12 ülke, 12-13 ülkede retail yani bayilerimiz var. Bu bayiler üzerinden satış yapıyoruz. Bunlar da genellikle bulundukları ülkenin en iyi satıcıları, bulundukları bölgelerin bile.
Mesela marka kalem gibi değil mi? Getiriyor markaları ve satıyor.
Marka Kalem, tabii Endless Pens gibi, Goldspot İngiltere'de, Cult Pens gibi vesaire gibi büyük firmalar bunlar.
Büyük şey. Toptancı.
Ve kalem üzerine yoğunlaşmış firmalar, yazı kültürü üzerine yoğunlaşmış firmalar. O yüzden bizim fiyatlarımız uluslararası hisse fiyatı olduğu için dolar üzerinden 165 dolarla 400 dolar arasında bizim regular line dediğimiz, bizim her an şeyimizde olan, stoğumuzda olan ya da her an stoğumuza düşebilecek şeylerimiz var.
Hı hı. Evet.
Tabii Türkiye'de de bunun üzerine KDV, yani 100 dolarlık bir şeyse 120 dolar. Her ülkenin de kendine ait bir KDV oranı olduğu için de aslında satış fiyatları değişebiliyor.
Teşekkür ederim. Peki yeriniz Üsküdar'daydı değil mi sizin?
Ben teşekkür ederim. Üsküdar Bağlarbaşı'nda mağazamız var. Burada gördüğünüz setup'ın hepsi direkt orada da var yani.
Peki bir gün gelip sizle bir orada bir setup'ı da gezsek, böyle bir şey yapsak.
Tabii bu videoyu izleyip de gelmek isteyen herkes de gelebilirler. Sadece bir istirhamım var.
Hı hı.
Malum dediğim gibi tek kişilik dev kadro, şaka ediyorum bunu.
Hı hı.
Beraber güzel bir ekiple bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama ben de gerek imalatta, gerek satışta, gerek toplantıda vesaire olduğum için her zaman mağazada bulunamayabiliyorum.
Hı hı.
Gelmek isteyenler bir gün önceden bana, 21. yüzyıldayız, dumanla bile iletişim kurabiliriz.
Yazarsa.
Bir şekilde beni bilgilendirirse kahveyi de taze tutarım.
Tamam.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Oruç Bey.
Bu sefer gidiyorsun.
Vedalaşıyoruz.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Ben alayım şimdi.
Tamam değil mi?
Hayırlı festivaller.
Ses geldi mi abi? Ben yayıncılık yaptım bak. Çok uzun zaman mikrofonu açmayı unutup da heba ettiğimiz canlı yayınlarımız bile oldu. <laughs> Ona göre.
Şeyde mi, sosyal medyada mı yapıyordunuz? Atölyede.
Yok abi, ben medyada çalışıyorum.
Ben de medyada çalıştım bir süre.
Yani o yüzden biraz şey ya, dikkat etmek gerekiyor, o yüzden şey.
Bunlar sizin favori kalemleriniz mi? Yani satıcı.
Bunlar benim şahsi kalemlerim. Kendim kullanıyorum.
Belki onlara dair de kısa şey yapalım.
Hı. Bir anlatı oldu.
Yani siz niye onları tercih ediyorsunuz diye.
Şey yani normal
Yani böyle biraz daha kişisel, çünkü yaratıcısı olarak
Mesela
söylersem ağlarsın.
işte hikaye, biz zaten hikaye.
Hikaye, tek bir hikaye var. Hepsi arızalı. Müşteriye veremediğim kalemleri ben kullanıyorum. Öyle söyleyeyim.
Güzel.